Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yepyeni bir video ile birlikteyim. Bugünkü videomda sizlere WhatsApp duruma sesli mesaj nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Onun için WhatsApp'ımıza giriş yapıyoruz. Açılan sayfamızda artık WhatsApp biliyorsunuz durum olarak görünmüyor. Güncellemeler şeklinde alt kısımda görünüyor. İşte bu WhatsApp durumun bulunduğu güncellemeler kısmına basıyoruz ve giriş yapıyoruz. Burada açılan sayfamızda sağ alt kısımda kalem işareti var. İşte bu kalem işaretine basarak yeni bir sayfaya giriş yapıyoruz. Bu açılan sayfamız aynı zamanda WhatsApp duruma yazılı yazılan sayfamız arkadaşlar. E biz WhatsApp duruma sesli mesaj yapacağız. İşte bu alt kısımda mikrofon işareti var, görüyorsunuz. Bu mikrofon işaretine parmağımızı basılı tutarak e, WhatsApp duruma sesli mesajımızı bırakıyoruz. Örnek olarak ben şimdi arkadaşlar sizlere parmağımı basılı tutarak merhaba diyeceğim ve bu e, sesli mesajı oluşturacağım. Parmağımızı dediğim gibi mikrofona basılı tutuyoruz. Kaydımız başladı. Merhaba arkadaşlar, WhatsApp duruma sesli mesaj nasıl yazılır onu sizlere göstereceğim şeklinde mesajımı bırakıyorum ve mesajım bittiğinde parmağımı mikrofon işaretinden çekiyorum. Çektiğimizde arkadaşlar bu sesli mesajımız oluşuyor. Şu anda sesli mesajım, mesajım hazır. Ee, birlikte dinleyelim. Siz de oluşturduğunuz mesajı dinleyip eğer hoşunuza giderse gönderirsiniz. Gitmezse tekrarlarsınız. Burada da kontrol etmiş oluyoruz. Ok işareti var. Oraya basıyoruz. Ve oluşturduğumuz mesajımızı burada arkadaşlar dinleme şansımız var. Ancak kayıt yaptığım için şu an sesi ben duyamıyorum ama kayıt yapmadığınızda e, bu sesi dinleme şansınız var. Bunu da belirtmiş olayım. Sağ üst kısımda da sayfa rengini de isterseniz değiştirebiliyorsunuz.
Bunu da belirtmiş olayım. Ve sesli mesajınız hazırsa sağ alt kısımdaki ok işaretiyle bu sesli mesajınızı durumda, WhatsApp durumda paylaşabilirsiniz. Bu işlem bu kadar basit. Umarım sizlere bu videom faydalı oldu. Siz de WhatsApp duruma sesli mesajınızı yapıp rahatlıkla artık paylaşacaksınız. Kanalıma abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Yeni güzel faydalı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kanalımda kalın.